Merhabalar, Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugünün manşetinde Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından ortak üretilen aşı haberinden olumlu sonuç gelmesi sonucunda piyasalardaki değişim var. Ayrıntıları konuşacağız. Hem altın tarafında çok sert bir geri çekilme var. Petrol yükseliyor. Yine S and P beş yüz vadelilerde de son zamanların en yüksek rakamlarını gördük. Tonguç Erbaş bizlerle bu bölümde. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi bu aşı Türkiye'de de denenmişti. Ee, özellikle yüzde doksan gibi bir e, olumlu sonuç vermesi sonucunda ilk tepki ne oldu piyasada? Ee, özellikle emtialar tarafıyla başlayalım.
Ee, aslında evet, birçok aşı haberi e, belki son sekiz dokuz ayda e, piyasalar tarafından bir reaksiyon gördü. Yani bir e, fiyatlama gördü ama e, Pfizer'la özellikle BioNTech'in e, ortak e, olarak yürüttüğü bu çalışmalarda yüzde doksan oranında bir başarı sağlanması ve ay sonuna kadar iznin alınarak bu aşının uygulanmaya başlanması gibi e, herhalde son dönemdeki en ciddi haber akışıyla e, şunu görüyoruz aslında borsalarda bir e, son beş günün sonrasında bir yükselişin devamını, e, işte petrol fiyatlarında iki iki buçuk dolarlık bir yükseliş ve özellikle de e, belki riskli varlık olarak e, zaman zaman e, daha doğrusu riskten kaçışlarda kullanılan altında da bir e, geri çekilme var. Bunun nedeni e, tabii ki e, o kötü senaryonun, yani Mart'ta Türkiye'de başlayan ve dünyada neredeyse bir yıldır devam eden bu virüs salgınının sonlanabilecek olma ihtimali ve bu yönde sektörel bazlı da borsalarda e, işte bir nebze e, sağlık, teknoloji ve gıdadan tekrar ulaştırma, turizm, e, belki zaman zaman eğitim gibi e, borsa bazlı yerlere baktığımızda hani zayıf kalan endekslere bir talep veya sektörlere bir talep, e, pandeminin e, biraz daha ön plana çıkardığı sektörlerde de bir nebze geri çekilme olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Ee, özellikle altın gibi ürünlerde ben şimdilik e, bir nebze bu iyimserliğin cepte olacağını, önümüzdeki dönemde her ne kadar zayıf global piyasalardaki Amerikan dolarıyla tekrar bin yedi yüz, e, bin dokuz yüz yetmiş dolarlara doğru bir yükseliş görsek de e, şu an yanılmıyorsam yayına girmeden bin dokuz yüz dolarların altındaydı. E, o geri çekilmelerin devam edeceği bir süreç e, borsalarda tabii ki E, bu iyimserliğin de bir şeyi olacaktır, yani düzeltmesi olacaktır. Ama borsalar bir iyimser senaryoyu e, kenarda tuttuğu gibi e, altın, gümüş gibi emtialarda da bir e, olası geri çekilmelerde her yükselişte bir kötümser o ürünler için diyelim veya risk algısını her zaman değiştirebilecek bir aşı haberi e, artık masanın üzerinde çok daha ciddi bir şekilde duruyor. Tabii ki e, bu haberin hemen Amerikan seçimleri sonrası Biden'ın başkan ilan edilmesi, en azından e, kendi açısından e, edilmesi sonrasında gelmesi piyasaları bir altıncı gün rallisini de e, devam ettirmesi söz konusu bugün için.
Peki şimdi e, A B D borsalarına biraz daha ayrıntılı bakalım. Aslında Nasdaq yüzde sıfır nokta ellilik bir yükselişti ama S and P beş yüz tarafında özellikle tüm zamanların en yüksek seviyesinin geldiğini görüyoruz. Dow Jones eksi de e, Euro dolar paritesine de dikkat çekmek istiyorum. Çünkü orada da bir on dokuz seviyesini gördük. Bu son zamanların en yüksek seviyesi Euro dolar paritesi noktasında. E, dolayısıyla aslında e, bu Euro dolar paritesi noktasındaki e, değişimi nasıl görürsünüz? Çünkü e, çok ciddi bir yükseliş var ki e, dolar endeksi e, tarafında da ciddi bir e, değer kaybı görüyoruz. Dolayısıyla Euro dolar paritesine ilişkin nedir beklenti?
Şimdi bir kere dünyada dolar değer kaybediyor. Yani global piyasalarda Amerikan dolarına olan talep azalıyor. Nedeni de o bahsettiğim altı günlük iyimser bir seçimin e, geçilmesi Amerika tarafında, bugünün özelinde de bir aşı haberi diyelim en azından. Dolayısıyla Amerikan dolarının düşük olduğu bir e, seviyede ya da bir dönemde e, karşı para birimleri, buna sterlin de ekleyebilirsiniz, euroyu da ekleyebilirsiniz. Şu an hala değerli bir konumdalar. Yani bunların e, bence İngiltere veya Avrupa ekonomisiyle birebir etkisi yok. Tamamen e, para birimleri arasındaki o değişim farkından dolayı böyle bir sonuç. Hatta bugüne kadar gelirken altında da benzer bir durum vardı. Yani zayıf dolar altını da yukarı doğru itiyordu ve bin altı yüz, işte bin dokuz yüz düzeltiyorum, bin dokuz yüz altmış beş yetmiş dolarlara doğru bir hareket oldu. Ama altının geri çekilmesi tamamen bir iyimserlik, bir riskin bir nebze ortadan kalkıyor olması beklentisi. Fakat paritelerdeki durum, yani euro dolar gibi paritelerdeki e, dolara karşı olan değer ise, yani değişimin çok az olmasının nedeni ise bu habere rağmen doların e, aslında ekstra bir değer kaybına, e, talebine azalt, e, bir azalımla karşılık vereceği bir piyasa olması. O açıdan şu an parite e, çok da altın kadar ya da gümüş kadar bu durumdan etkilenmemiş. Hatta e, baktığınızda doların yine risk algısından dolayı değer kaybetmesiyle bir nebze belki bir on dokuzlara doğru tutunmuş, buralara doğru değer kazanmış görüyoruz. Bunu bugün e, dolara karşı herhangi bir gelişmekte olan para birimi üzerinden de baktığınızda benzer bir durum söz konusu olacaktır. Kendi ülkesinde kendi para birimiyle ilgili özel bir durumu yoksa e, dolayısıyla zayıf doların pariteler üzerinde veya para birimleri üzerinde etkisi e, bugün için aşıyla birlikte de devam ediyor. Ama altında senaryo biraz en azından bugün için değişmiş gibi duruyor.
Evet, altın tarafında şimdi bir aşağı yönlü hareket var. O bin dokuz yüz doların altına gelmesi de tabii önemli ama e, bu aşı haberi ne kadar etkili olur? Ons altın tarafında bunu sorayım. Bir de petrol tarafında da e, ciddi bir e, yukarı yönlü hareket var. Bu da mesela kalıcıdır e, diyebilir miyiz? Yani bir trend değişikliği getirir mi bu haber? Ne dersiniz?
Yani şunu bir kere izleyiciler açısından, yatırımcılar açısından çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi böyle özel haberlerde hızlı fiyat e, reaksiyonları olduğunda e, ister istemez belli bir süre sonra bunların da düzeltmesi ya da bir iyileştirilmesi olacaktır. Ne demek istiyorum?
Hı hı.
Yani petrol kırk üç dolarlara bugün gittiğinde siz hemen ertesi gün petrol talebinin işte yüzde on beş, yüzde yirmi artacağı bir dünyaya uyanmayacaksınız.
Evet.
Ama e, bu aşı çalışmalarının iyimserliği petrol fiyatları içinde bir e, aşağı doğru hareketlerde sınırlayıcı etkisi olacak. Bu bir. İkincisi de e, altın için kalıcı olur mu? Zaten son bir iki ayda şunu konuşuyorduk. Yani altına olan talebin fonlar bazlı, işte e, yukarı yönlü hareketlerde beklenti bazlı, hatta zaman zaman merkez bankaları bazlı azaldığını, e, son hareketinde, yani seçimden sonra da bir yükseliş olabileceğini konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. E, tamamen dolar bazlı olduğunu düşünürsek, şimdi aşı çalışmalarında eğer gerçekten ay sonunda bir e, bunun üretimi kullanılması için bir onay alınırsa, bundan sonra bunun uygulama sürecinde dünyada bu çok e, yani grup ve bölge ve insan olduğunu düşünürsek bir zaman alacağını söylememiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama her zaman bir iyimserlikle altın üzerinde bu haberin baskısını göreceğiz. Ne zaman yukarı gitse altın, işte bir aşı beklentisiyle de fiyatlaması aşağı doğru baskılandığı bir süreç olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Tonguç Erbaş değerlendirmeleriniz için. Ekonomi Bülteni'nde teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi Bülteni'nde bugünkü manşetimiz aşı haberleri sonrası piyasadaki değişimde ayrıntıları konuştuk. Noktalıyoruz. Banu El şimdi karşınızda olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.